Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi.
Atakan Bey merhabalar.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Hüseyin Bey neden gelmedi? Kalbim kırıldı.
O çünkü şöyle.
Vallahi you are gay. Vallahi you are gay.
Ne anlatıyor mal değneği ya?
Oğlum sen mal mısın lan? Mal değneği.
Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Senin var ya.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Oğlum saygısızlık yapmayın. İş çerçevesinde saygı kurallarında çalışalım lütfen.
Açık mı?
Açık.
Senin var ya.
Önder kaç. Önder kaç.
<laughs> Vallahi daha şu an pakette değil.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time.
Götür bizi gittiğin yere.
Oğlum siz kafayı yemişsiniz.
Lan ne diyorsun, sus ya.
Ayıp değil mi beyefendi?
Öyle diyorsunuz beyefendi. Alındım, gücendim.